Arkadaşlar merhaba. Bosch marka buzdolabı soğutmama sorunu vardı. İlk olarak yapmamız gereken şey fan çalışıyor mu, elektrik geliyor mu, bu kontrolleri, standart kontrolleri yaptıktan sonra fanın çalışmadığını fark ettik. Çünkü şu tuşa bastığımız zaman fan devreye girmiyordu, ses gelmiyordu, herhangi bir şekilde üfürme yapmıyordu. Daha sonra buzlanma olacağını, şu şekilde ısıtma rezistanslarının çalışmayacağını ve burada buz birikmiş olacağını tahmin ederekten bu kapağı açtık. Kapağı açmadan önce saç kurutma makinesiyle iyice ısıtın. Çünkü buradaki köpük yapışmış oluyor. Yırtarsınız, kırarsınız. Fakat bu cihazda bizim karşılaştığımız, ilk kez karşılaştığımız bir şey. Gördüğünüz gibi bakın yatay bir soğutucu konumu var. Fan kısmı arkada şu kısma kadar buz dolmuştu. Çalışmıyordu hiçbir şekilde fan. Buzları erittik. Gider kısmı bakın sağ arka köşede. Bu kısım tamamen tıkanmıştı. Muhtemelen içeriye bir köpük düşmüş. Bunu çözmek için bu sorunu bir tel yardımıyla önce şöyle bir tahta çöp şiş kullandık. Hiçbir şekilde gitmiyordu. Daha sonra esnek bir tel yardımıyla bu tahliyeyi bayağı bir zorladık ama sonunda açıldı. Köpük parçası parçalandı, su boşaldı. Bunu da denemiş olursunuz.